Bunun dışında başka senin gördüğün var mı? Soru yoğunluğunun daha fazla olduğu.
Görüşlerle ilgili yoğunluk var. Daha çok olay verip bunun görüşü ne olabilir tarzında.
Ha, denetim görüşleri zaten aslında spesifik olarak zaten onlarda bir sıkıntı yok. Herkes bunu olumlu görüş, sınırlı görüş, işte görüş bildirmekten kaçınma, olumsuz görüş olacağını bunu bilir. Sadece burada şartlı görüş vardı eskiden. Şimdi şartlı görüşün ismi sınırlı görüş niteliğinde. Dikkat edilmesi gereken unsur bu. Asıl olay burada çalışma alanının sınırlandırılması, yönetimin kontrolleri devre dışı bırakılması ve finansal tablo kullanıcılarına etki. Case'i, olayı şeye göre bakmak lazım. Yani biz burada eğer bu bilgiyi finansal tablo kullanıcısının etkisi yüksek mi yüksek değil mi? Buna göre bakacağız. Finansal tablo kullanıcılarına eğer yüksek etki varsa zaten olumlu görüş dışında bir görüş vermek zorundasınız. Ama eğer yönetim sizin çalışma alanlarınızı kısıtlamış ise, yani olaya baktığınızda yönetim sizin çalışma alanlarınızı kısıtlamış ise siz zaten denetim kanıtı toplamamışsınızdır. Denetim kanıtı toplamadıysanız görüş bildiremezsiniz. Ne kadar büyük case olursa olsun, ne kadar böyle büyük sorun ise komplike bir şey olursa olsun, temel nokta, anahtar olarak bakılabilecek nokta finansal tablo kullanıcısı etkileniyor mu? Bir de ben görüş verebilecek kadar elimde kanıt var mı? Yani çalışma alanı sınırlandırılmış mı? Raporlarla ilgili. Bir de raporlarla ilgili raporun unsurları, yani raporda bulunması gereken işte unsurlar nelerdir şeklinde soru çok ağırlıklı olarak sorar. Basit düzeyde yani işte hangi unsurların yer alması gerektiği ifade eder. Ama kapsamlı da ise işte aşağıdaki kısım raporun hangi kısmında yer alır? Başlıkta, muhatapta, işte denetçinin sorumluluğunda vesairede.